Türkiye'yi besleyen ovalardan biri olan Karaman Ovası'na dış havzalardan su gelmesi elzem bir şey. Bu Türkiye'de sadece baktığımız vakit yaklaşık üç yüz yetmiş bine yakın yeraltı kuyusu var. Bu kuyuların hepsi yerin altından su çekiyor. Artık yerin altında kışların yetersiz olmasından dolayı, yeterince beslenme olmadığından dolayı da bu şekilde doğal afet olaraktan görebileceğimiz sıkıntılar yaşıyoruz. Benim en çok korktuğum, endişe duyduğum konulardan biri de tuzlu suyun yüzeye çıkaraktan bitkilerde zarar vermesiydi.
E, komşu kuyudan bir e, arkadaş kiraladıydı orayı. O, o kuyuda e, şey verim alamadı. Fasulye ekmişti. E, kurudu, tekrar ekti, tekrar kurudu. Arkadaş tahlil yaptırdı. Yoğun tuz çıktı yani tahlilde. Dedim acaba ben de mi acaba öyle, yani bizim burada mı o e, tuzluluk var, zarar görüyor bizim ürünler dedim. Ve ben de aynı yere e, tahlile gönderdim. Ee, bizim kuyuda da aynı şekilde tuz, tuzluluk oranı çıktı. Tarıma elverişli değil raporu geldi.